Merhabalar, bugün sizlerle epeydir merak ettim mor patates yapacağız. Ben bunu bir yakınım vasıtasıyla temin ettim. Patates gördüğünüz gibi mosmor. Normal patates gibi yine kabuğunu soyup bir buharda haşlama yöntemiyle yapacağım. Koku olarak baktığınızda bir pancar gibi tadı, kokusu var. Soyduğumda da gördüğünüz gibi rengi pancar gibi. Pembe, mor. Epey güzel bir <laughs> rengi var. Umarım tadı da böyle güzeldir. Açıkçası çok bilmiyorum. İlk kez deneyeceğim. Daha önce tatlıpatates denedim. Tatlı patatesler çok güzel oluyor. Et yemeklerinin yanına özellikle. Balıkla falan da çok güzel oluyorlar. Umarım bu da güzel bir meze olacak bizim yemeğimizin yanında. Mor patatesin epey faydası olduğunu internette okumuştum. Hatta şeker hastalarının bile tüketebileceği şekilde antioksidan özelliği olan epey de lezzetli bir patatesmiş. Bakalım yaptıktan sonra biz de nasıl bir şey olduğunu görüp fikirlerimi sizinle paylaşacağım. Şekli biraz garip olduğu için soymak için parçalara ayırmam gerekti. Yine aynı şekilde keseceğim. Yaklaşık 3 kiloya çıkabiliyormuş bazı ürünler. Normal patates gibi yetişiyor. Ancak daha büyük ürünler veriyor. Bu da benim elimdeki de yaklaşık 2 kiloluk bir ürünün bir parçası. Umarım lezzetlidir. Ve sizin için de fikir olacak bir yemek alternatifi olarak çıkartabiliriz. Çürümüş yerleri zaten fark ediyorsunuzdur. Kötü bir rengi var. Ben onları alıyorum direkt. Şu an her tarafını temizledim. Yine bunları yıkayacağım doğramadan önce.
Bütün parçaları soyduktan sonra tekrar yıkayacağım. Zaten öncesinde bir yıkamıştım. İşlemler bitince tekrar yıkayacağım. Ama rengi çok güzel gördüğünüz gibi. Zaten biliyorsunuz bu renkli, bu kırmızı renkli olan şeylerin çoğu antioksidan. Yani vücudumuzdaki kötü toksinleri atan ürünler. Bu patates bir yakınımın Bodrum'daki tarlasında yetiştiriyor kendisi. Epey de ürün almış. Kendisi sağ olsun denemem için bana da iletti. Yine şu çürümüş kısımları bıçağımla alıyorum. Sonuçta ağzımıza kötü tatların gelmesini istemeyiz. Evet. Şimdi patateslerimi sudan geçireceğim. Daha sonra sote için dilimleyeceğim. Evet, tezgahımı temizledim. Patateslerimi güzelce yıkadım. Şimdi bunları buhar süzgecinde haşlayacağım. Daha sonra da tavada tereyağlı bir şekilde kavuracağım. Şimdi gelişi güzel parçalara bölüyorum. Böyle iri kareler gibi düşünebilirsiniz. Haşlama telimin içine koyuyorum. İsterseniz bu noktada püreye de dönebilirsiniz. Ama ben birazcık daha dışı tereyağıyla çıtırdamış olan tatlı patatesi çok seviyorum. Bunu tatlı patates tadında ve nasıl diyeyim, yumuşaklığında olacağını düşündüğüm için o şekilde yapmayı, ilk denememi o şekilde yapmaya daha uygun buldum. Epey sert normal patatese göre. Kesmek gerçekten zor.
İnanın epey zorlanıyorum. <laughs> Turp gibi ses çıkarıyor. Köklü bitkilerin geneli aslında böyle çıtırdayan bir sesle ayrılıyorlar. Bu patatesi de parçalara böldüm. İnanılmaz güzel gözüküyor. Umarım tadı da bu kadar güzeldir. Herhangi bir şey koymayacağım. Tuz falan. Sadece tenceremin altına birazcık su koydum. Buharda haşlayabilmek için. Kapağını kapatıp yumuşayıncaya kadar haşlayacağım. Haşladıktan sonraki aşamalarla tekrar birlikte olacağız. Şu şekilde koydum. Evet arkadaşlar, şu anda 15 dakika kadar oldu. Epey haşlandılar. Hafif böyle diri kalmasını istiyorum. Çünkü sotelerken de biraz pişecekler. O yüzden şimdi ocağımı söndüreceğim. Siz de benim gibi bir indüksiyonlu ocağa sahipseniz öncelikle en yüksek, yani 9 seviyesinde kaynatın suyu. Sonra 6 seviyesinde 15 dakika kadar pişirin. Hani aynı ürün, aynı parçanın ürünüyse hepsi aynı oranda pişecektir. Tabi diğer başka ürünler de dahil olursa hepsini ayrı ayrı kontrol etmeniz gerekebilir. Şimdi ben buradaki patateslerimi alıp tavaya koyacağım. Öncelikle bir miktar tereyağı dökeceğim içine. Tereyağı koyacağım. Şimdi tavama alacağım onları. Tavamın altını en yüksek dereceye kadar açıyorum. Çünkü patatesin dışının çıtır olmasını, içinin böyle yumuşak kalmasını istiyorum. Tereyağımı içine koydum. Tereyağıyla çalışırken biraz dikkatli olmamız lazım. Çünkü yanabilir biliyorsunuz. Tereyağı hafif erimeye başlayınca patateslerimi içine alacağım. Patatesi sarımsağın yakışacağını düşündüğüm için bir baş sarımsağı ezeceğim. Biraz tuz ve karabiber ekleyeceğim. Yani olabildiğince basit. İsterseniz siz buna, ben tatlı patates de yapıyorum, maydanoz da ekleyebilirsiniz. Bu damak tadınıza kalmış sadece. Bir kaşık kadar yağ aldım. Şimdi bakacağım. Patateslerim için biraz fazla gelebilir. O yüzden benim elimde yaklaşık 600 gram kadar patates vardı. Şimdi bu kadar yeterli. Yani aslında yarım kaşık diye düşünebiliriz. Ben fazlasını alıyorum. Şimdi içine patateslerimi ekleyeceğim.
Patateslerimi hemen alıyorum buradan. Biraz sıcaklar. Evet. Şimdi patatesin her tarafının böyle kızarması için şöyle birazcık bekleyeceğim bir tarafında. Bu sırada birazcık da tuz eklemek istiyorum. Çünkü tatlı patatese tuzun tatlı tuzlu dengesini sağlamam gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu bayağı şekerli, pancar gibi. Az önce bir tadına baktım. O yüzden birazcık tuz oranını ayarlayıp damak tadımıza daha yakın bir hale getirmeye çalışacağım. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar tuzum var. Şöyle bir karıştırıyorum. Her tarafa eşit yayılsın diye. Daha sonra yine dediğim gibi sabit bir şekilde bırakacağım. Patatese ben karabiberi de çok yakıştırıyorum. O yüzden karabiber de ekleyeceğim. Şu an gördüğünüz gibi rengi çok şahane gözüküyor. Umarım bizi mutlu eder. <clears throat> Sarımsak şimdi koymuyorum çünkü sarımsak yandığı zaman pek lezzetli bir tat vermiyor. Sona doğru koyacağım. Karabiberi de aynı şekilde sona doğru koyacağım. Karabiberin çok pişmesini istemiyorum. Taze çekilmiş karabiberin lezzetinin patatese daha çok yakıştığını düşünüyorum çünkü. Tatlı patates yemeğinin yanına somon yapabilirsiniz. Fırında veya yine tereyağlı, sarımsaklı soğan tavada yapabilirsiniz. Her tarafı kızartarak pişirdiğiniz zaman epey lezzetli oluyor. Onun dışında yanına et yapabilirsiniz. Bonfile. Çok güzel gideceğini düşünüyorum. Belki köfte. Yani et yemeklerin yanına yakışacağını düşünüyorum. Umarım yanılmam. En yüksek derecedeyim. Ve bu şekilde devam edeceğim. Etrafında bir kabuk bağlamasını istiyorum. Çıtırdamış bir kabuk bağlamasını istiyorum.
Böyle kaldırıp karıştırırsanız bu şekilde iyi olacaktır. Güzel bir kokusu var. Kızaran tarafların renk değiştirdiğini göreceksiniz. Hepsinin bu renge dönüşmesini bekliyorum. Böyle hafif kahverengimsi bir renk almasını bekliyorum. Evet, patateslerim artık iyice kavruldular ve renkleri daha çok böyle siyah, bordo gibi bir renk aldı. Patatesin tadına baktım, çok lezzetli. Dışı güzel kabuk bağladı. Sarımsak fikrimi devam ettireceğim ama çok fazla koymamaya karar verdim. Bir sarımsaktan minik bir parça alacağım. Bir tadımlık gibi düşünebilirsiniz. Azıcık şöyle. Yani minik bir sarımsak koyduğunuzu düşünebilirsiniz. Bu aşamada karabiberimi de koyup artık ocağımı kapatacağım. Evet, son bir kez kavuruyorum. Biraz altını kısacağım. Sarımsaklarımın yanmasını istemiyorum. Dediğim gibi indüksiyonlu bir ocaktaysanız siz de 5 seviyesine kadar indirebilirsiniz. Bir miktar da karabiberimi ekledim. Şimdi artık tabağıma alacağım.
Ocağımı kapatıyorum ve tabağıma alıyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi epey lezzetli gözüküyorlar. Şöyle sizin için bir tanesini ısırıp içinde göstereceğim. Şuradan bir tane seçelim. Bu şekilde. Dışı çıtır, içi yumuşak. Çok güzel bir renkte. Ve gerçekten çok lezzetli. Umarım deneme fırsatınız olur ve sizin için bir fikir olmuştur. Sevgiler.